Bu yeni Dorion'da kayboldum diyorsan bu video tam senlik. Evet kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir patch ile beraber artık yeni bir Dorion'a sahibiz. Görüyorsunuz, her ne kadar optimizasyonu birazcık sıkıntılı olsa da haritanın bazı yerlerinde F P S droplar yesek de bu haritayı öğrenmek zorundayız abi. Oh be, skill barın önünde açıldı, biraz önce açılmamıştı. Şimdi bu videonun konusu ne olacak? Artık yarın, eğer videoyu yirmi beşinde izliyorsanız, yeni sunucular geliyor ve bizim hızlı bir şekilde Dorion'u yalayıp yutup bitirip hızlıca böyle diğer camplere, diğer maplere geçmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Hepsini anlatacağım size. Gözünüzü korkutmasın. Harita o kadar kolay dizayn edilmiş ki sadece on dakika turlayarak haritanın bütün lokasyonunu yazdım. Şimdi size hepsini göstereceğim. Burada işte çok fazla yeşil nokta var. Bunlar neymiş? Burası ne böyle falan. Hepsini anlatacağım abi. Geriye yaslanın. Bir on dakikanızı, on beş dakikanızı ayırın. Sonrasında yarın açılacak yeni sunucularda yarım saat içerisinde, bakın en fazla bir saat içerisinde görevlerinizi ekipçek bitirip hemen diğer maplere geçeceksiniz. Bu arada hemen bilgisini verelim. Yeni maplerle alakalı, yani işte Dorion'daki campler ve maplerle alakalı herhangi bir soru işareti olması kafanızda. Burayı bitirdikten sonra yine Kingdom'lar ve diğer bölgeler birebir aynı. Bunun için yine bir video çekmiştik hatırlarsanız. Hızlı bir level kasma rehberi. O rehber olduğu gibi geçerli. Sadece burası, yani Dorion tarafı değişiklik gösterdi. Dorion'dan sonra yine hiçbir şey... Aa bak burası titriyor. Yönetim buraya bakın. Bak burası düşer yakında ve başımıza bela olur. Neyse. Dorion'dan sonraki her yer aynı arkadaşlar. İşte Lunaskar Kingdom, Protein Kingdom, Narum Tower, Hadar, Haggard, Death Valley, bunların hepsi yine aynı. Görev bölümünü yine göstereceğiz size. Hızlıca bir gidelim bakalım ne varmış. Haritanın dip noktası burası. Böyle bir yer karşılıyor bize. Hemen önünde yine eski Dorion'un içeriğinde olduğu gibi haritanın diğer ucunda, en uç noktasında bizi yine Fortune Teller, şans oyunlarını dediğimiz Nahlet dayı karşılıyor. Hemen yan tarafta skill stat veya diğer şeylerimizi sıfırlayabileceğimiz, karakter bilgilerimizi resetleyebileceğimiz bir N P C vardı. Master Rice o karşılıyor. Yan taraf zaten A H, hiç kimsenin kullanmayacağı, varlığından bile haberdar olmadığı bir N P C karşılıyor. Sağımıza solumuza şöyle bir bakıyoruz. Haritanın bu tarafındayız arkadaşlar. Fokuslanın. Üst taraftayız. Her ne kadar net görünmese de. Burada gitmeyeceğim, gerek yok çünkü iki tane bank N P C'miz var. Hemen ön tarafında artı basma yerimiz var. Aşağıya indik burada. Gördüğünüz üzere direkt upgrade'çi dayının sırtını görüyoruz. Buradan aşağı indiğimizde yine armor ve weapon merchant'lar var kapı taraflarında. Bunlar da yine sizin neredeyse hiç kullanmayacağınız, eğer leather farmı yapmayacaksanız, basıp satmayacaksanız hiçbir işinize yaramayacak iki N P C'nin olduğu yer tam olarak burası. Hemen buraya geçtikten sonra yine şurada göstermiş olalım onları da. Hemen Marcus Armor diyor, burada Weapon diyor. Bu sağlı sollu iki dostumuzu kullanabilirsiniz. Neler var burada işte? Başlangıç seviye eşyalar, hemen yan tarafında da başlangıç seviye armorlar var.
B P değilseniz buraya hiç uğramayacaksınız diyebiliriz. İlerledik. Burası pazarcı dostlarımızın pazar kuracağı yerler. Yine N P C'lerin çok nadir bulunduğu şu taraflarda Supply Merchant falan var. Buralara zaten gitmek istemezsiniz, emin olun. Hemen şu taraflarda da yine aynı şekilde N P C'lerimiz mevcut. Kıyı, köşe, bucak herkesin kullanabileceği, oyunun yoğun olması durumunda kaybolma ihtimaline karşı bol bol koyulmuş N P C'ler mevcut. Yine Town'un iç kısmında iki tane teleport gate'imiz var. Yeşiller Protean tarafı, kırmızılar kötülüğü simgeleyen Lunaskar tarafı, yani orklar. Bu taraftan yine istediğiniz yere gidebilirsiniz. Şimdi size ufacık bir trik vereceğim. Bu çok e, işinizi kolaylaştıracak bu arada. Şimdi oyun açıldığı gibi hemen nereye gideceğim kardeşim falan yaparsanız sizi ilk karşılayacak N P C Agatha. Agatha'ya geliyorsunuz. Başlangıç görevlerinizi alıyorsunuz. İşte burada sizi karşılayan bazı görevler var. Burayı bitirdiniz diyelim. Tamam, ne yapacağız sonrasında? Belli level'a geldikten sonra yine hemen ileride bu haritanın düz koridoru neden bu kadar uzun bilmiyorum ve çok yorucu görünüyor gözüme. Burası nasıl bitecek bilmiyorum insanlar için. Aslında haritayı mantıklı bir şekilde dizayn etselermiş on beş dakikada yirmi beş level olup hızlıca bitirebilirmişiz aslında Dorion'u. Fakat burada yönetim bizim e, zaman geçirmemizi istemiş ve bol bol yürüyüp düşüneceğiz herhalde buraları. İşte siz de burayı ben yürürken böyle videoya bir yalandan bir like, sorularınız varsa yorum kısmına bir soru çakıştırabilirsiniz. N P C'ye geldiğimizde direkt olarak yolun sonunda bizi e, Akasha, yani Peacemaker, barışçıl Akasha karşılıyor. Burada ne yapacağız? Yine buradan bir N P C itemini alıp, hatta alalım. Bu aldığımız parşömeni biraz önce geldiğimiz yere Agatha'ya geri götüreceğiz. N P C kısmında görüyorsunuz. M'ye bastığınızda size ünlemle gösteri görevlerinizin olduğu yeri. Yine aynı şekilde eğer buradan e, quick move yapmak istiyorsanız şuradan seçip tıklayıp yaratığa doğru koşabilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim. Yine dediğim gibi. Şurada N P C'lerin isimleri yazıyor. Burada hepsini tek tek söylemeye gerek yok. Parantez içerisinde ne işe yaradıkları zaten yazıyor. Burada mesela Scout dediği de yine göreviniz varsa burada göreviniz açılacaktır. Alenen görev olanları zaten burada yazmış durumda. Yine Talk to Miner, Tron'da işte e, Blacksmith falan diyor. Bunlar da N P C olarak görev sunan bazı parşömen görevlerinin olduğu N P C'ler, endişe etmeyin. Bu tarafta yine aynı durumda gördüğünüz üzere bu e, N P C'ye gelip evrağı verdiğinizde göreviniz bitiyor. Size on K experience veriyor. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız Dorion'da kaybolmuş da onu evine götürdüm. Nerede kalmıştık? Bu N P C'ye geldiğimizde dedik, görevi teslim ettik. on K X P'mizi aldık. Şimdi burada ufak bir nokta var. Hiçbirimiz bilmiyoruz level kasarken burada acaba hani git gel yapmamız gereken bir durum olacak mı? Buna karşın arada sırada H'ye basıp Adventure bölümünden Quest Journal bölümüne şöyle bir bakıp Not Complete görevlerine tıklayıp, yani tamamlamadıklarımıza buradan acaba hani ekstradan bir görev açılır mı diye bakabilirsiniz. Ha zaten görev sizi yönlendirecektir. Eğer ki hani acaba derseniz ben gibi orada da bir tık bakıp görevlerinizi kontrol edebilirsiniz. Şimdi burayı bitirdik, ne yapacağız? Dümdüz yürüyeceğiz mi? Mantıken dümdüz yürümeniz gerekiyor değil mi? Görevler böyle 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 açılması gerekiyor. Hayır. <laughs> Yönetim muhtemelen yoğunluk kaygısıyla İki yola ayırmış. Demiş ki şu tarafa proteinler gitsin. Şuradaki N P C'lerde görevlerini alıp buradaki moblarda kessin, buraya gelsin. Böyle bir döngü tamamlasın. Lunaskarlarda diğer taraftan, yani bize göre ekrandaki tarafa göre sağ taraftan buradan yola çıksın. Böyle görevlerini bitirsin. Buradan döngüsünü tamamlayıp yine N P C'lerin tek tek görevlerini alıp devam etsin demiş. Gelin beraber gidelim ne yapacağız diye. Şimdi buradan dümdüz giderseniz on on beş level yaratıkları biz sizi burada karşılayacak. Burada ihtiyacınız yok şu an bunu. Çünkü bu görevleri verdiğinizde beş altı level olacaksınız. Buraya kadar kastıktan sonra ait olduğunuz ırkın teleport gate'ine gidip Orc Camp ise Orc Camp, karşı tarafta da işte Human Camp olması lazım mantıken. Oraya gideceksiniz. Tıkladım ve beni buraya attı. Neredeyiz? Haritanın tam burasındayız. Bak odaklan. En alt köşedesin. Seni de buraya atacak Protean'san. Buraya geldin. Bakın arkadaşlarımız test ediyor muhtemelen kaç level'e nasıl kasarız diye. Buraya geldikten sonra gayet güzel her şeyi ortada görüyorsunuz. Burada bir N P C'miz var. İşte Chief Karg Bloodthirst, kana susamış Şef Karg diyor. Buraya geliyorsunuz, bu görevi alıyorsunuz. Bu parşömeni ilgili yere götürüyorsunuz. Götürmek için tıkladığınızda zaten daha önce söylemiştim. N P C'ye tıkladığınızda sizi direkt olarak götürüyor. Mesela deneyelim. Burada bakın gümbür gümbür gidiyor. Bazen şaşırabiliyor ama sizi doğru yola götürecektir günün sonunda. Orayı bulmak için birazcık zaman kaybediyor olabilirsiniz bazen. Çünkü bu bug hala düzeltilmemiş. Onu da bilgisini verelim. Greg var. Aynı şekilde burada da yine tutorial görevlerini alıyorsunuz. Başlangıç seviye görevleri. Haritanın alt tarafındaki artı butonuna basarak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Bakın N P C isimlerini artık görebiliyorum. Draka diyor ya da işte Draga diyor. Çok güzel abi. Ee, Grisha, Potion Merchant, Supply Merchant, Bank ve Grak'la Chef Karg varmış. Hemen buradan çıktınız. Görevlerinizi aldınız, geri geldiniz, verdiniz. Verdikten sonra tekrar yeni görevler açıldı. N P C'ye tekrar geldiniz, tekrar görevinizi aldınız, geri verdiniz. Böyle böyle level kasacaksınız. Peki rotasyon ne olacak? Hedo ben burada nereye gideceğim kanka? Tamam çok güzel anlatmışsın ama hangi N P C'de hangi görev alacağız derseniz de işte dediğim gibi burada H butonuna basıp H'ye basıp burada Quest Journal bölümünden görevlerinizin hepsini bulabilirsiniz. Not Complete'e bastığınızda bitmemişler, Complete'e bastığınızda bitirilmişler, All'a bastığınızda hepsini gösterir. Tekrarlanabilirleri zaten şu an yapmanıza gerek yok. Yüksek levellerde çıkacak onlar ama yine de görmüş olun. Not Complete'e tıkladık. Burada görevler bitti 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 bitti. Bir iki tane kaldı. Ne yapacaksın? Tıkladın butona, seni götürecek. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bu arada yirmi beş levelden sonra burada işiniz kalmıyor. Sizi yirmi beş levelde yapacak zaten, burası çok rahat. Buradan devam ettiniz. Görevlerinizi aldınız. Gittiniz üç beş level görev aldınız. Tık. Burada karşınızda iki level moblar çıkıyor. Düz mantık düşünseniz mesela burada sizin karşınıza şuradan itibaren yürüyerek gitmeniz gerekiyor değil mi? Hayır. Yönetim böyle bir labirent yapmış. Camp'i bu şekilde takip edeceksiniz. Buradaki e, ana camp'inize, base'inize geldikten sonra yola çıkacaksınız ve serüveniniz başlayacak. Gittiniz Turtle kestiniz. Sonrasında geldiniz Ragabond kestiniz. Arkasından çıktı tekrardan şurada yaratıklar devam edecek. Böyle böyle böyle. Hepsi tek tek sizin ikişer üçer level aldıkça uğrayacağınız moblar olacak. Buradan iki tarafa da dönebilirsiniz. Fakat sağ tarafınızda N P C var.
Buradaki arkadaşımız da Urgot size görevler verecektir. Hiçbir farkı yok. Tamamen e, bir kağıdı ikiye katlamış gibi düşünün. Buradan itibaren yan taraf, iki tarafta Protein tarafı da e, Lunaskar tarafı da aynı. Buradaki Leon eşittir Urgot. Buradaki Graf eşittir buradaki N P C gibi gibi düşünebilirsiniz. Hani ben buradan geçiyorum da görev var mı acaba bana göre demeyin. Karşı ırksanız sol tarafınızda ve eğer e, Lunaskar'sanız ekrana baktığınızdaki sol tarafınızda size herhangi bir görev verilmeyecek. Ben gittim baktım sizin yerinize bir level Char'la baktım, yüksek level Char'la gittim baktım. Bunlar burada verilirken o tarafta size vermiyor görev. Tamamen iki ırkı bir araya getirmemek için, yaratık sıkıntısı yaşanmaması için böyle bir tedbir alınmış. Rabbit'lara geldik. Bu arada üç level yaratıkları. Burada kestiniz ettiniz, dört beş oldunuz. Shroom'lara geldiniz. yedi level, yedi level yaratıklarına gelip keserken görevlerinizi görevlerinizi de yapacaksınız. Ki görevlerinizi de biraz önceki görmüş olduğunuz N P C'nin karşısında olacak. Hemen devam ettiniz. Labirentimiz hala devam ediyor. Bakın çok karışık görünüyor değil mi aslında? Hiçbir şeyi yok. Sadece M'ye basıp bol bol haritadan kendinizi bulup ilerlemeniz gerekiyor. Burada bir tane tahta köprü var. Tahta köprüyü geçeceğim ve hemen arkasında bakalım bizi nasıl moblar karşılıyormuş, neler karşılıyormuş bir görelim. Transport diye bir, daha doğrusu Tornspor. Niye bu kadar zor isimler ve buradan tırmanması niye bu kadar zor? Bunu hala çözebilmiş değilim. Hani biz artık bir official'a geçtik ya. Burada mesela ben neden zıplayamıyorum? Neden yere hala tıklı kalıyor? Çözebilmiş değilim. Beni bunlar birazcık tilt ediyor açıkçası. Hani bilmiyorum, bilmiyorum. Svalant'ta da aynı şeyleri yaşadık. Buralardan tırmanmak bu kadar zor olmamalı. Bakın şurada on beş yirmi kişi oyunu bıraktı bu arada. Bir anda bıraktı oyunu böyle. Ben oynamıyorum bu nasıl map diye. Çünkü insanlar zorluğu sevmiyor dostlar. Bunu artık çözmemiz gerekiyor. Map'teki sıkıntıları çözmemiz gerekiyor. Tonspor'a geldik. Buradaki yaratıklar yine, şunu basalım da. Buradaki yaratıklar yine bizim dokuz levelde, on levelde, on bir levelde keseceğimiz yaratıklar. Buralarda gezebilirsiniz. Moblar çok seri çıkacaktır. Mob sıkıntısı yaşamayacaksınız. Camp sıkıntısı yaşamayacaksınız. Hemen diğer taraftan devam edeceğiz. Buradan giderseniz karşı tarafa sizi muhtemelen götürecektir. Ama siz ben yol, et, süt karışmak istemiyorum diyorsanız şurada bir arayol var. Arayoldan da direkt olarak merdiven tırmanmadan gidebilirsiniz. Ben en azından görülsün diye şöyle bir yürüyorum. Bakalım ne gibi sonuçlar doğuracak. Hemen koşturduk geldik. Karşımızda bizi Durok karşılıyor. Durok'ta da yine görevlerimiz olacak. Bölge e, N P C'si, Monster, Dire Boar, Ravenous Boar falan var. Bunları da burada keseceğiz. Bunları da kestikten sonra bizi belli bir levele atacak. Ortalama on iki, on üç, on beş civarına geleceksinizdir buraya geldiğinizde, görevleriniz bittiğinde. Bırakıyor muyuz? Hayır. Tabii ki de devam ediyoruz. Hemen ilerledik. Burada yine dokuz levele falan geldik. on olduk. on, on bir, on iki, on üçte tırmanmak istiyoruz. Devam ettiğimiz noktalarda yine monkeylerdir falandır filandır kapı önünde bizi karşılıyor. Buraya gelene kadar hiçbir şekilde tower atıp işte şunu yapayım bunu yapayım kafasına girmeyin. Eğer varsa kaynağınız tower atmadan direkt burada başlayan serüveniniz Dorion'dan bitene kadar sizi böyle yürütecektir. Ben yine de size içinizde kalmasın diye levellerine kadar göstereyim. on level moblarına kadar buraya geliyorsunuz. Burası bitti. Hedocum ben on beş on altı oldum ama artık görev de yok. Map'teki yaratıklar da exp vermiyor. Kaldık biz burada abi, ne yapacağız, kaybolduk dediğinizi duyar gibiyim.
Bu aşamada haritanın bu kısmından hemen iç tarafa doğru yöneliyoruz dostlar. Buraya doğru geldik, ilerliyoruz. Herhangi bir şekilde yine bir şey yok. Yine hayatı sorguluyoruz. Ulan acaba bu videonun sonunda mı like atsam? Yoksa like attım başında silip tekrardan bir yenilesem acaba like gelmiş midir? Dur lan, bir soru işareti vardı kafamda. Şunu bir yorum kısmına yazayım hazır bu burada yürürken falan dediğiniz noktalarda burası devreye girecek abi. Geleceksiniz, burada hayatı sorgulayacaksınız. Burada balık avlamak isterseniz avlayacaksınız ama yolunuz hala devam edecek. Rise Online serveriniz Dorion haritasında böyle uzun bir yol olacak dostlar. Gördüğünüz gibi noktalı olan yerlerin hepsinde mob var. Bu koridor niye bu kadar uzun ve burada neden mob yok? Bunları çözebilmiş değiliz. Yönetim umarım bununla alakalı bir revize yapar diye düşünüyorum. Acaba yapar mı? Sizce yorumlarda bunun cevabı ne? Ne olur yazın siz de abi. Hemen bu tarafa geldik. Hedo ben buradan gitsem ne olur lan? Buradan gitsek daha iyi gibi görünüyor falan derseniz size hemen göstereyim. Buradaki rotasyonda hızlıca anlatmak istiyorum. Hani en azından zaman kaybetmeyin diye. Bu taraftan girerseniz dostlar girdiğinizle kalırsınız. Tabi her yer takıldığı için şu an kafayı yemek üzereyim bu arada. Eski Dorion'un ben kunu yiyeyim abi. Niye böyle oldu anlamadım. Bu tarafa geleceksiniz. Bakın yaratıklar koboldlardan başlıyor. Buradan devam ettiğinizde yine sizi ogreler karşılayacak ve buradan devam ettiğinizde yirmi level üzeri moblarla mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Diğer taraftan da giderseniz aynı şekilde yine sizi karşılayacaktır. Aslında bunu defter gibi düşünüp ikiye katlanmış vaziyette yapsaydık çok daha tatlı olurdu ama biz böyle gitmeyi doğru görmüşler. Yine de biz ilerleyelim. Bir böyle bakalım neler karşılıyormuş bizi. İç tarafa geldik. Kobold Champion yirmi level mobları. Biraz önce on levelden başlamıştık dikkat ettiyseniz. on levelden bir anda yirmi levellere jump olduk. Buradan gittiğimizde bizi böyle bir olay karşılıyor. Kobold Champion yine yirmi level. Bu taraftan devam ettiğimizde ogreler falan bizi karşılayacak. Bakın map'in üzerinde yazıyor zaten. Ama biz buradan gitmek yerine diğer taraftan gitseydik Knoll'lardan yürüyerek daha güzel bir e, rotasyon yapmış olacaktık. Tabi bunlar zor şeyler değil. Buradan da gelebilirsiniz. Sıkıntı değil ama bakın yirmi iki level, yirmi üç level bir anda bizi zor yaratıkların kucağına attı oyun. Ve biz rotasyon olarak e, Gnoll Worker'dan başlayıp böyle ilerleyip bu şekilde ilerleseydik ya da burayı bitirip hemen şuradan burayı halledip araya girseydik yine olurdu. Ama dediğim gibi rotasyonu siz belirleyeceksiniz. Burada görevlerinizi hangisini alırsanız oradan ilerlemeniz daha mantıklı olacaktır. Ben direkt olarak Lunaskarsam buradan başlayıp buradan girip böyle Gnoll'lardan sonra bir ogrelere, koboldlara göz kırpıyorum. Sonra tekrar dönüp şuradaki N P C'den görevlerimi alıp, ki orayı da göstereceğim. Görevlerimi aldıktan sonra da buradaki yerde leveling aşamasını tamamlıyorum. Neden burada karşı tamamlıyorum? yirmi beş levelde bitiriyorum ben buradaki defterimi kapatıyorum. Ama siz derseniz ki kanka ben yirmi beşten biraz daha fazla kasmak istiyorum. Burada leveling yapabilirsiniz. Sizi bu harita fazlasıyla doyuracaktır. Bana kalırsa burada yapmanıza gerek var mı? Asla yok. Hatta şöyle söyleyeyim. on level olduktan sonra burayı da videonun tamamını izleyen dostlarımıza bonus olarak gösterelim. on on iki level olduktan sonra belli başlı şeyleri takıp üstünüze potunuzu aldıktan sonra partice buraya gelip buradaki yaratıkları toplu toplu kesip hızlıca yirmi beşte olabilirsiniz. Benden ufak bir tavsiye. Hani Dinleyip dinlememek size kalmış ama ben dediğim gibi yerinizde olsam şuraya gelirim, on level olduktan sonra ışınlanırız buraya hemen. Kütür kütür buradaki görevlerimizi de yaparız. X P'mizi de kasarız. Görev yapmanıza bile gerek yok aslında. Haldun'da fazlasıyla görev vardır burada ama gerek de yok açıkçası. Direkt olarak gidip buradaki e, level camp'ında burada kasabilirsiniz. Hiç sıkıntı olacağını sanmıyorum. Dediğim gibi. Hemen şuradaki son adımımıza, N P C'mize gelelim. Oradaki görevleri de size göstereyim ve sonrasında kendi yol haritanızı zaten çizeceksinizdir. Ama ben size özet şeklinde söyledim. Direkt olarak gelip buradaki N P C'den görevimizi alıp teslim edip hemen temel görevlerimize başlamak için buradaki camplere gidiyoruz. Protean'sak buraya, Lunaskar'sak buraya. Hemen buradan yola çıktık, devam ettik. Görevlerimizi yapa yapa geldik. Buradaki hacı amcaya geldik. Sonrasında buraya geldik. Arkasından abi artık yeter. Arkasından bu N P C'ye geldik. Durok bize tamam kankacığım, buradan sonra artık işin bitti bizle, sen artık oyunu öğrenmiş birisin dedi. Biz de buraya direkt olarak geldik. Koridoru uzunca yürüdük. Hemen buradan girdik. Görevlerimizi yapa yapa ilerledik veya sekizli partiysek, yani takım halinde oynuyorsak direkt olarak buraya geldik. Ogre'lerde biz X P'mizi kastık. Ha yok biz görev yapacağız da diyorsanız direkt olarak dediğim gibi yolu izleyerek buradan rotasyonunuzu tamamlayıp en sonunda final nokta olarak buraya gelebilirsiniz. Ben size öyle bir tavsiyede bulunayım. Şimdi dediğim gibi kısa yol vardı burada. Buradaki patikadan geçerseniz haritanın bu aralıklı bölgesinden ulaşmış oluyorsunuz direkt olarak. Tabi yine takılmalar devam ediyor. F P S drop ve map'teki engel takılmaları bizi birazcık üzecek gibi. Haldun'a geldik, sağ tıkladık ve burada Gnoll, Kobold, Ogre dediğimiz bütün yaratıkların görevleri var ve görevlerin X P'lerini görüyorsunuz dostlar. Baya baya size doyurucu X pointler veriyor yirmi beş level civarında. Buradaki görev eşyaları sizi uzun süre götürecektir. Buradakileri de kullanabilirsiniz. Ve galiba burada bütün görevler bitmiş oluyor. Tekrar söyleyelim. Quest Journal bölümünden tek tek görevlerinizi kontrol edebilir. Acaba görevim kaldı mı diye bakabilir. Arkasından göreviniz bittiğinde son parşömeninizi alıp Kingdom'a geçebilirsiniz. O zaman hayırlı olsun diyelim. Dorion'u bu şekilde hızlıca bitirmiş olduk. Bakın anlattığım süreyle neredeyse aynı zaman zarfı içerisinde muhtemelen görevinizi bitirdikten sonra benimle videoyu izlediğiniz an için eş zamanlı şekilde karşıya geçmiş olacaksınız. Kingdom'larda görevleriniz yine bir önceki level videomu izlediyseniz, ki izlemediyseniz YouTube kanalımda mevcut. Ee, en hızlı birden seksen beşe level kasma rehberinde mevcut. Oradan devam edebilirsiniz. Buradaki tek değişen bölge burası. Sonrasında zaten yine görevleriniz aynı olacaktır. E, o zaman videoyu sonlandıralım. Sizin fikirleriniz ne? Bence haritada çok fazla boş yer var yürünmesi gereken. Kısaltılması çok daha iyi olacaktır. Eğer zaman kaybı açısından e, sıkıntı olacağını düşünüyorsak diye cevap verelim. Burada yine tıkladığınız noktaya direkt olarak gidebilirsiniz. Bu sizi götürecektir. Navigasyonu kullanmayı unutmayın. Kaybolduğunuzda kesinlikle işinize yarayacaktır. Yine e, buradan N P C'yi seçip bulamadığınızda tıklarsanız sizi götürecektir. Bazı N P C'ler listede yer alsa da gizli yerlerde oluyor. Mesela Narun Tower'ı te- tek seferde bulamayacaksınız. Orada yine ben yardımcı olurum size. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ilk defa izliyorsanız aramıza katılmak için tam zamanı abi. Teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. E, o zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.